Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hırsız oyunu oynuyoruz. Hırsız oyunu beş, üçüncü bölüm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir ve ikinci bölüm bunu oynamıştım. bir ve ikiyi bunda oynamıştım. Bu bitti. Şimdi ikinci yere geçtik gördüğünüz üzere. İkinci sezona yani. Ben sezon diyorum bunlara. İkinci sezonun birinci bölümüyle başlayalım o zaman. Sokakta yürüyoruz. Bir tane adam var, dondurma, dondurmalı adam var. Paramızı düşürüyoruz. Biz ona bakıyoruz. Önümüzü görmüyoruz. Sonra adama çarpıyoruz. Adamın dondurması yere düşüyor. Adam sinirlen. Sonra bu ona veriyor. Adam sinirleniyor işte. Sonra adam bağırıyor buna. Ondan sonra bunun aklına fikir geliyor. Hırsızlık yaptıracak bize yine. Öbür adam gibi hırsızlık yaptıracak. Evet. Bize mecbur yapacağız. Yapmazsak bu bizi döver. Sanırım bu da hırsız. Hey. Lazerler var artık. Aman lazer diyorum. Kameralar var artık. Kameralardan dolayı dikkatli olmalıyız. Kameralar var. Kameralara yakalanmamalıyız. Görünmemeliyiz. Bu arada kameralara görününce de polislere görünmüş oluyoruz. Kameralara o yüzden yakalanmamamız lazım. Aa, gördü polis bizi. Neyse geç. Birinci bölüm bitti. Diğer ikinci bölüme geçtik. Tamam arkadaşlar, ben e, interneti kapattım, artık reklam olmaz. Şöyle ses ayarını açalım. Çünkü camın önünden geçersek adam bizi görür. Şimdi geçelim. Oo, adam yanımızdan geçti, görmedi. Kaç. Elbet. Birinci bölümler zaten arkadaşlar biliyorsunuz kolay oluyor. Oo, asansördeyiz bu sefer. Asansörlü evlere geçtik.
Asansörlü evlerin kötü yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Asansörlü evlerin kötü yanı, yani şimdi bak biz normal ev, normal evlerden böyle kapılardan kaçıyoruz ya, o kolay oluyor. Ama böyle yani e, asansörlü evlerde a, yani polis diyelim, polis arkanızdan geliyor, siz asansörü çağıracaksınız daha. Polis tam dibinizde, kapıdan direkt kaçabilirsiniz. Ama e, asansörlü evlerde asansörü beklemek zorunda kalıyorsunuz. Aha gördü bizi. Al bunu. Tamamdır, oraya gitsin. Aç şu kilitli odayı. Kapat. Şuradan üstümüzü değiştirelim. Bakın kameralara artık yakalanmıyoruz çünkü üstümüz değişik. Ama koşunca yakalanabiliriz bakın. Bir de e, para çalınca. Bakın. Hmm, burada ne oldu böyle? Hırsızlık olayı mı oldu? Hmm. Bakıyorum hiçbir şey yok. Polis bey, hırsız gördünüz mü? <laughs> Kör polis görmüyor. Boşuna aradım, boşuna. Boşuna aradı, kaçtık bile biz. Evet, gene asansörlü evlerdeyiz.
Tamamdır. Şişenin içine saklandık, çıktık.
Abi. Ba.
Tamam.
Abi. Abi. Abi.
Hı.
Ba. Ba.
Tamam tamam.
Ba.
Tamam mı?
Ba.
Şuralarda para yok ama bak şurada var. Tamamdır, kaçtık. Polislere görünmedik abi. Süremiz tam, paramız da tam. Evet. İlerlemeye devam edelim biz. Körler işte. Bak şuradan geçiyor, beni görmüyor.
Ba abi. Abi.
Hı.
Tane var.
Ee, tamamdır, kaçtım. Polise göründük. Süremiz yetmedi ama parayı tamamladık.
Abi. Abi.
Hı.
Ha?
Evet.
Abi.
Bu bölümü de bitirelim. Arkadaşlar şimdi bu son evimiz. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Abi.
Hey, ayak izleri. Git git, ayak izleri gitsin.
Yes.
Haha, ne oldu? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Evet. E, dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Dördüncü bölümde görüşürüz.